Moonwalk'a peki. Madem öyle. O zaman ben de şöyle yaparım. Makrosu çalışmıyor. Evet, doğru, herkese makro demek yanlış olur. Ama ne yapalım, Craftrise diyelim. Uf, düşseydim çok fena ağlardım. <laughs> Neyse. Hayır, yarım kalp. Hayır. Hayır. Neyse, kaçmam lazım. Hadi, hadi.
Burayı görmedim. Neyse devam edelim.
Cause you hold the power as long as you're gonna make it. There's no way that you make it. And maybe you could fake it, but you're never gonna make it.
Ve yarım saattir ile uğraşıyorum işte. Tahmin ettiğim gibi. Kırdım. Ama bilemedim. Aa, ortada. Gel. Şöyle. Tamam, güzel. Hmm. Kaçamazsın. Ama makro basabilirsin. Yes be, ben aldım. Güzel. Bu arada bu e, video pack tanıtımıdır. Aşağı pack'i koyacağım. E, bilgisayarımın özelliklerini de koyacağım. Nasıl bu kadar F P S aldığıma dair videolar falan çekeceğim. Açıklamaya kısaca koyacağım pack'i falan. Özelliklere. Açıklamaya bakarak bulabilirsiniz. Şarkını, şarkıyı da koyacağım. İsterseniz. Ya da direkt videolara böyle koyacağım. Güzel olacak artık. Sonra direkt ortaya gitmiş. Mouse'um, klavyem. İsmini de koyacağım kısaca. Linkini koyarsam sıkıntı olur. Hmm. Vice'ları direkt kırmak mı istiyor? Hemen kıralım. Hop. Of. Of. Tam da yataklar kırılınca çok kötü. Tahta kaplıyor. Hmm. Şimdi Of. Şöyle bir görünmezlik içelim de bizi görebiliyorlar. Aynen, efekt, efekt gözüküyor. Of, hayır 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 hayır, fark ettiler fark ettiler. Oo, atamadım. Ne? Yok artık. <laughs> Ben buna bir şey diyemem. Ha. Abicim kısaca gel. Şöyle işini bitireyim. Çok havalı oldu. Abi.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop and go, you gotta take it slow. You can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they blocking your vision.
Hop gel.
But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're driven.
Aga be olsun. Bu arada herkese makro de demeyelim.
There's no way that you make it.
Ee, çünkü herkes makro değildir yani, benden daha iyi oynayan insanlar da var. Bak mesela ben kendi sayesine bakayım, üç yüz doksan sekizinci. Benden geriye kalan üç yüz doksan yedi kişi çok iyi olabilir. Ee, siz sohbeti kapalı yapacağım. Şimdilik. Ses sohbet sonra videoları da gelebilir mesela. Bu arada bu son elim. Ee, peki şöyle tanıtayım. Peki, e, pardon yanlışlıkla oldu. Evet, nedense böyle oluyor. Mod ayarlarına giremiyorum aynen. Ee, öyle akşam hızlı olunca şöyle hızlıya alayım. Hızlıdayken böyle gökyüzü şeyleri değişebiliyor. Gökyüzü modelleri. Ama ara sıra böyle bug olup e, sizi şaşırtabiliyor. Ben alıştığım için.
You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it.
O yüzden sıkıntı olmuyor benim için.
You can never beat them and they're better than you face it.
Ha, direkt.
Thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making.
Ben kırmızıya gideceğim.
Everybody here knows that you I don't wanna hear it anymore.
Sizle alakam yok. Neden peşimden geliyorsunuz?
I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I Anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you
Ya neden neden kırmızıya gidiyorum ben? Cidden. Adamlar team falan mı acaba? Çok merak ediyorum. Ha yani arkamdan üç kişi kovalıyor. <laughs> Bilmiyorum. İkisini aldım da. Yeşile çok gıcık oldum ben ya. Yeşili bitirsem çok olur. Bak yatağını kırayım, yatağını kırayım lütfen. Abi siz ne ara geldiniz? Topluca geliyorlar bir de. Yani ne ara geliyorsunuz oğlum, ne ara? Siz misiniz? Hızlı aldığımda mükemmel bir gökyüzü var. Böyle yine mükemmel. Ben speed bridge'ci olduğum için hızlı yol çekebiliyorum. Zaten adı üstünde speed bridge. Ara sıra düşebiliyorum yani. <laughs> O da insanlık hali. Ee, dediğim gibi iki tane müziğin de şey linkini koyacağım. Açıklamaya zaten bakarsınız merak ettiğiniz bir şeyler varsa. Lonca linkidir. Budur budur. Hepsini yazacağım üşenmeden bak. Bu video birazcık güzel olacak. Ve bu şey e, eski kanalımın videosu zaten. Eski, nasıl diyeyim. Ben şimdi e, başka bir kanaldan bu videoyu açacağım. Ki gelişsin diye. Yani Trosa'ya mı açsam bilmiyorum. Hangi kanalı açacağımı da bilmiyorum ki.
You're never gonna make it, you're not good enough.
Bir dakika, ne?
There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible.
<laughs> Arkadaşlar ara sıra böyle çıkabiliyor yani.
Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow.
Doğal Craftrise ya, sıkıntı yok.
You can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do?
Neyse. Ara sıra böyle olabiliyor ya da e, sen vuramadın ağla <laughs> diyenler de vardır.
I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do.
Belki öyledir bilmiyorum ama
Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're dreaming.
hiç bilmiyorum. Arkadaşlar böyle team olanlar da var yani. Ne diyeyim? İnsanları hiç anlayamıyorum ya. Yani yapacak bir şey yok şu an. Benim falan.
Yünüm falan da yok. Adamla şu an ölebilirim. yüzde yüz alacağım zaten aynen. Neyse yani. Ne oldu? Bak. Bak hemen çekmeye çalışıyor o tarafa. Ay, çünkü anca öyle öldürebiliyor insanları. Bak öldürdü. Öyle öldürüp de çekmeye çalışıyor bak. Gel. Gel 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 gel.
You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it.
Gel gel.
You can never beat them and they're better than you face it. Thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll keep it to you straight, man.
Yemedi mi?
There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you I don't wanna hear it anymore.
<laughs> Lütfen sonunda ya.
I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore.
Bak kırmızılarla işbirliği olduklarını anlamıştım.
I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud.
O elmaslar yolları varmış, güzel.
You better shut your goddamn mouth before I do more speak out. It's about to head south.
Ama böyle işbirliği olan insanları pek sevmiyorum ya. Böyle takım olup da böyle insanların zevkini kaçıran insanları. Çünkü yani neden seveyim ki? İkisi de ölmüş. Acaba boşuna mı yatakları kırılmasın diye mi yoksa? Yarım saat base'de bekliyorlar. Niye yatakları kırıldı? Beni nereden görüyorsun acaba arkadaşım? Nereden görebiliyorsun? Tek çarem böyle yükseklerde dolaşıp yatak kırmak. Ee, yarım saat böyle bakışacak mıyız abi? Allah aşkına yarım saat. Olsun. Kaybetsem de <laughs> iyi bir video çıktığından umuyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Makrolarla karşılaştık, girişlerle karşılaştık. Kusura bakmayın. Ha, lonca alsanıza diyor arkadaş. Bana demiyor kesinlikle. İşte loncanın linkini falan koyacağım açıklamaya. Hadi görüşürüz. İyi bir video olduğuna, ee, iyi bir video olmuştur umarım. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.